Kalp zikri nasıl çekilir Nakşibendi? Kalp zikri Nakşibendi yolunda gizli olarak yapılmaktadır. Bu zikri çekmek için kişide bulunması gereken şartlar vardır. Bu şartlar başlıca tövbe etmek, tövbe adabı yapmak, saadatların isimlerini ezberlemek ve sağ şehadet parmağına sahip olmaktır. Bu şartları taşıyan her kimse kalp zikri yapabilir. Bu zikir temelde kalbin üzerinden Allah diye zikretmeye dayalıdır. Bu zikre başlamak isteyen kişi asgari olarak 5000 ile başlar. Bunu her gün yapmasına da vird denir. Kişi kendi kafasına göre bu sayıyı azaltamaz veya eksiltemez. Tüm bunlar mürşit tarafından veya onun görevlendirdiği bir vekil tarafından yapılması gereklidir. Aksi takdirde kafasına göre ilaç alan hasta misali yarardan çok zarara sebep olabilir.
Kalp zikri Nakşibendi için ne gereklidir?
Genel olarak bu videoyu izleyenlerin yeni başlayacağını düşünürsek 5000 kalp zikri için bir tane yüzlük tesbih gereklidir. Bu tesbih 50 defa tur attırılarak 5000 sayısına ulaşılır. İkinci olarak 50 turun sayımı için ayrı bir tesbih lazımdır. Bu tesbih ya 50 taş adedince olabilir ya da yüzlük tesbihin 50. yerine işaret konularak da yapılabilir. Aslında bu sayım için tesbih bile lazım değildir. Özet olarak 5000 zikir için bir tane yüzlük tahta tesbih, bir tane de 50'ye kadar sayım yapmada kullanılacak tesbih veya benzeri herhangi bir şey gereklidir. Tesbihin tahta olması şarttır. Bununla beraber zikir esnasında gözler kapalı olacağından zikirmatik ile sayım işi doğal olarak yapılamayacaktır.
Nakşibendi kalp zikri nasıl çekilir maddeler halinde? 1. Sayım yapılacak tesbih sol ele alınır. Sadece sol el parmakları ile de sayım yapılabilir. 2. Kişi başından aşağıya doğru dizlerine kadar kapatan bir örtü atar. Beyaz olması tercih edilir. 3. Gözler kapanır. 4. Daha önceden işlenen günahlar hatıra getirilerek hakiki manada zikir çekmenin zor olduğu düşünülür ve bunun için 33 defa Estağfirullah çekilerek tövbe edilir ve temiz bir kalp ile zikre başlanır. 5. Bir adet Fatiha okunur. Önce Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, aline, ashabına, ehli beytine, sonra isimleri ezberlenen saadatların ilk ikisinin ruhaniyetine hediye edilir. Daha sonra aynı şekilde bir Fatiha daha okunur ve bu sefer de sonraki iki saadatın ruhaniyetine hediye edilir. Böyle böyle toplam 8 adet Fatiha okunur. 6. Kalbin rahatlaması ve tezkiye olması için 5 dakika istimdat rabıtası yapılarak mürşidinden istimdat istenir. 7. Sağ elde bulunan tesbihi baş parmağı ve orta parmağın uçlarını birleştirip arasına alır. 8. Daha sonra bu birleştirilen iki parmak ucunu dik bir şekilde sol memenin dört parmak altına yerleştirilir. Burası insani kalbin olduğu yerdir.
9. Dil damağa yapıştırılarak hızlı bir şekilde sağ el ile tesbih çekilir ve bir yandan da Allah diyerek kalpten zikredilir. 10. Her 100 kere tesbih çektikten sonra kişinin kendi duyacağı bir sesle şöyle der: İlahi ente maksudi ve ridake matlubi. Manası: Allah'ım, benim maksadım sensin, isteğim, hedef ve gayem senin rızana ulaşmaktır. 11. Kişi bu sözü söylerken manasını düşünür ve kalpten içtenlikle söylemek için her defasında daha çok azmeder. 12. Bu dua her yüzlük bittikten sonra yapılır ve 50 defa yapılıp 5000 zikir tamamlanır. 13. Vird bitince kişi bu virdi tam manasıyla yapamadığını düşünerek Allah'tan istiğfarda bulunarak 33 defa estağfurullah der ve gözlerini açar. Böylece virdin başında da sonunda da günahlardan arınılmış olur. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.